Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz şifa ile ilgili olacak. Bugün size dört tür şifadan konuşacağım. Onlardan birincisi biz doktorların aracılığıyla bulduğumuz bir şifadır. İkinci şifa ise arkadaşlar doktorların yapamadığı bir şifa. Biz imanlılar, İsa Mesih'e iman edenler biliyoruz ki İsa Mesih'in yapamayacağı bir şey yok. O yüzden biz ona dua ettiğimizde o bizi işitir ve bize şifa verir. Bu ikinci bir şifa. Üçüncü şifa ise arkadaşlar birçoğumuz bunu bilmiyoruz ama bu da bir şifadır arkadaşlar. Bazen vücudumuzda bir problem oluşuyor ve biz bunun için yıllarca dua ediyoruz, doktora gidiyoruz. Bir türlü şifa bulamıyoruz. Bir türlü olumlu cevap alamıyoruz. Ama bu türlü hastalık bizi neden koruyabilir arkadaşlar? Böbürlenmekten, gururdan. Çünkü biz insanlar bazen hayatımızda bir şeyler iyi gittiğinde hem, hemen burnumuz havada oluyor. O yüzden Rab böyle bir hastalıklarla bizi koruyor. Biz bunu nerede biliyoruz? Tabii ki de kutsal kitaptan biliyoruz. Size birkaç ayet okumak istiyorum. Bu ikinci Korintililere on ikinci fesil dört, yedi, sekiz, dokuzuncu ayetler. Aldığım vahiylerin üstünlüğüyle gururlanmayayım diye bana bedende bir diken, beni yumruklamak için şeytanın bir meleği verildi, gururlanmayayım diye. Bundan kurtulmak için Rabbe üç kez yalvardım ama o bana lütfum sana yeter çünkü gücüm güçsüzlükte tamamlanır dedi. İşte Mesih'in gücü içimde bulunsun diye güçsüzlüklerimle sevinerek daha çok övüneceğim. Evet arkadaşlar, biz görüyoruz ki Pavlus burada İsa Mesih'in havarisi diyor ki gururlanmayayım diye Rab bana diken, diken gönderdi. Ve çünkü Pavlus biliyoruz ki bu İncil kitabının yarısından çoğunu Pavlus yazdı. Pavlus Rabbi için çok işler yaptı. O hatta ölünü bile diriltti ama kendisi için şifa bulamadı. O yüzden biz biliyoruz ki bu üçüncü bir şifadır. Şimdi gelelim dördüncü şifaya. Biz biliyoruz ki bir gün bizim hayatımız sona erecek. Biz öldükten sonra bedenimiz toprağa, ruhumuz ise İsa Mesih'e iman edenler göklere gidecek. Yani cennete gidecek ve orada biz sonsuz şifa bulacağız. Sonsuz şifa ne demektir arkadaşlar? Bu o demektir ki artık bizim orada doktora ihtiyacımız olmayacak, hasta olmayacağız, ıstırap çekmeyeceğiz. Bunu nereden biliyoruz? Tabii ki kutsal kitaptan. Şimdi size yine bir ayet okumak istiyorum. Bu Vah-, Vahiy kitabı yirmi birinci fesil dördüncü ayette şöyle diyor. Onların gözlerinden bütün yaşları silecek. Artık ölüm olmayacak. Artık ne yas, ne ağlayış, ne de ıstırap olacak. Çünkü önceki düzen ortadan kalktı.
Evet arkadaşlar, buradan bu şu ayetten şunu görüyoruz ki orada artık ölüm olmayacak. Orada artık ağrı, acı olmayacak, ıstırap olmayacak, stres olmayacak, depresyon olmayacak. Orada sonsuz, ağrısız yaşamımız olacak. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Eğer bu video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı unutmayın. Rabbim hepinize şifa versin, bereketlesin. İsa Mesih'in adıyla amin.